Bugün de çok yorgunca madene gidiyorum. Evet, madene gidiyorum. Ekmekçi var. Abi, bana bir ekmek. Bir tane. Bir tane. Bir tane aldım. Bir tane. Bir tane, tamam mı? Şimdi ben madene gidiyorum. Bekle beni. Oh. Şuradan maden kasayım. Oh. Of bir. Oh. Ya çok zor ya. Çok zor. Çıkamıyorum. Ekmekçi ne yapıyor? Yoruldum. Oh. He, burada yol varmış. Buradan gideyim. Oh. Of. Şu elmasları da alacağım. Ya ekmeğim bitti. Çok da acıktım ya. Şu ekmekçiden ekmek çalacağım. Hemen çaldım. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor adam, geliyor. Ha vallahi şakaydı abi. Ha vallahi şakaydı. Vallahi şakaydı abi. Vallahi. Aa, aa.